Şehrimizin önemli futbol adamlarından geçen sene Tepecikspor'u şampiyon yaptı ve kulübüyle yola devam etti Bal Ligi'nde ve takımı ortada, oynadığı futbolda haftalardır ortada. Bir eksik olan galibiyetti. Evet Erhan Hocam, ilk galibiyetinizi 4. haftada aldınız. Duygularınızı ve düşüncelerinizi almak istiyorum.
Ya tabii ki futbol üç neticeli bir oyun. Ama biz galibiyetten yana çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yani oyunun her hafta üstüne koyarak maçı burada kazanmak istiyoruz. Ha, deplasman için de aynı şeyler geçerli. Bizim oyun anlayışımızda hiçbir zaman geriye çekilmek öyle bir şey yok. Biz hep oyunsal anlamda bir şeyler verelim. Seyircinin göz zevkine hitap edelim. Tabii bunun yanında da bunu yaptığımızda galibiyetin de gelmemesi kaçınılmaz oluyor. Bugün de yine geçen hafta da iyi oynamıştık. Onun üstüne koyarak geldik. İyi çalıştık. Rakibimizi de biliyoruz, analiz ettik. Bu anlamda yani bu galibiyet hepimize, Tepecikspor'a, Tavşanlımıza hayırlı olsun. Seyircimize de çok teşekkür ediyorum. Bu arada sizlere de çok teşekkür ediyorum. Yani bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmıyorsunuz. Bize bunlar artı motive getiriyor. İnşallah bundan sonra da güzel futbolla, galibiyetlerle yolumuza devam edeceğiz.
Hocam,
Sizleri de her zaman yanımızda görmek isteriz.
Her zaman yanınızdayız. Tepecikspor'un ve sizlerin.
Teşekkür ederim.
Umarım başarılarınız daim olur. Tekrar tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun.